Merhaba arkadaşlar, C plus plus video serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Ben Mehmet Akif Kıratlı. Bu seride sizlere sıfırdan başlayarak C plus plus dilinde nesne yönelimli programlamayı anlatacağım. İlk videoda çok temel ama çok önemli bir konuyla başlayacağız. C plus plus'ın temel kod yapısı. Yani bir C plus plus programı nasıl yazılır, hangi bölümlerden oluşur, bu bölümler ne işe yarar gibi sorulara cevap arayacağız. Bu derste neler öğreneceğiz? Bir C plus plus programı nasıl başlar? Kod satırları ne işe yarar? Main, cout, return gibi yapılar ne işe yarar? Derleyici ne yapar? Çıktı nasıl alınır? Programı nasıl çalıştırır gibi sorulara e, cevaplarını öğreneceğiz. Yani artık bir C plus plus dosyasına bakıp nerede ne yazıldığını anlayabileceksiniz. Peki neden bu konuyu öğreniyoruz? C plus plus güçlü ama aynı zamanda söz dizimi bakımından dikkat gerektiren bir programlama dilidir. Aynı zamanda karmaşık bir dildir. Bu yüzden e, konulara nesne yönelimli yapılarla başlamadan önce temel yapıların ne işe yaradığını iyi anlamamız gerekiyor. Temel yapıların öğrenilmesi ileri seviye konular için gereklidir. E, temel yapıların ne olduğunu bilirsek ileride sınıf, nesne, kalıtım gibi kavramları çok daha rahat öğrenebiliriz. O O P'ye yani nesne tabanlı programlamaya geçmeden önce programın iskeletini kavramamız gerekiyor. Bir C plus plus programı nelerden oluşur? Şimdi bir C plus plus programının iskeletine e, birlikte bakalım. Include gerekli kütüphaneleri programa dahil eder. Örneğin iostream, cmath gibi kütüphaneleri programa dahil eder. E, bunu ilerledikçe daha da iyi anlayacaksınız. Giriş çıkış işlemleri için kullanılır yani. Main metodumuz var. Bu metot programın çalışmaya başladığı yerdir. Zorunludur. E, bunu yazmazsak kodumuz çalışmaz. Cout ekrana yazı yazdırmamızı sağlar. Çıktı verir ekrana. Cin ise e, kullanıcıdan e, veri almak için kullanılır. Return dediğimiz ise, şey ise e, programın sonlandığını bildirir. Return sıfır şeklinde kullanılır. Bu yapılar neredeyse her C plus plus programında karşımıza çıkmaktadır. Burada örnek bir program kod yapısı görmekteyiz. E, giriş çıkış işlemleri için include'la kütüphanemizi, burada iostream kütüphanesini kullanmışız. E, using namespace std, tekrar tekrar cout'tan önce std yazmak yerine bunu kullanıyoruz. Bunu beraber kodlarken daha iyi anlayacaksınız. Main metodumuzu açıyoruz int main şeklinde. Ardından gördüğünüz gibi cout yazarak merhaba dünya ifadesini tırnak içinde yazıyoruz. Noktalı virgülü koyuyoruz. Noktalı virgül kesinlikle unutmamamız gerekmekte. Aksi takdirde programda hata alırız.
Ardından return sıfır diyerek e, döngünün bittiğini, sona erdiğini e, bilgisayara belirtiyoruz. Bu bu yazdığımız kodun çıktısı ise merhaba dünya şeklinde olacaktır. Şimdi birlikte kodlayalım. Daha iyi öğrenelim. Evet, ben burada Visual Studio Code kullanıyorum derleyici olarak. Siz başka derleyicilerde kullanabilirsiniz. Ben Visual Studio Code kullanıyorum çünkü e, daha kullanışlı ve kullanım açısından rahat olduğunu düşünmekteyim. Evet, gördüğünüz gibi giriş çıkış işlemleri için include iostream kütüphanemizi kullandık. Öncelikle using namespace std yazmayacağım. E, main metodumuzu açıyoruz. Ardından süslü parantezimizi açarak std iki nokta kullanıyoruz iki defa. Cout yazıyoruz. Küçüktür işaretini iki kere kullanarak parantez içinde yazdırmak istediğimiz, e, ekrana vermek istediğimiz mesajı yazıyoruz. E, ben burada Hello World yazdırmak istiyorum. Tırnak işaretiyle kapatıyoruz. Ardından programın bittiğini bilgisayara belirtmek adına return sıfır komutunu kullanarak e, burada hemen kaydedip çalıştırdığımız zaman gör, gördüğünüz gibi Hello World yazısını ekrana yazdırdı. Şimdi using namespace std'nin ne işe yaradığına bakalım. Burada bunu mesela şöyle kopyalayayım. E, alt alta yazdığımızı düşünürsek bundan e, yarın bir gün binlerce satırlık kod yazdığımızda her defasında std kullanmak zorunda olacağız. E, şuraya da backslash n yaparak bir alt satıra geçmesini söyleyelim ki çıktı da düzgün bir görüntü oluşsun. Kaydedip yazdırdığım zaman gördüğünüz gibi alt alta Hello World yazısı çıktı. Ee, şimdi şurayı silelim. Buraya using namespace std yazıp noktalı virgül unutmuyoruz. Koyduğumuz zaman burada std yazmamıza gerek kalmıyor. Gördüğünüz gibi hemen kaydedip çalıştıralım. Hello World yazısı ekrana yazdırıldı. Şimdi bunu kopyaladığım zaman şöyle alt alta yazdığımız zaman gördüğünüz gibi kaç defa yazarsak yazalım std yazmamıza gerek kalmıyor. Tabi kaydetmeyi unuttum. Ee, hemen yazdıralım. Gördüğünüz gibi alt alta Hello World yazısı çıkmakta. Şimdi cin ne işe yarar onu görelim. Kullanıcıdan bir değer almak için. Örnek veriyorum. Öncelikle int değişken tipinde bir değişken tanımlayalım. Ne olsun? Sayı olsun bu değişkenimiz. Sayı, sayı değişkeni tanımlıyoruz. Ardından cout yapısıyla kullanıcıdan bir sayı giriniz diyorum.
Ardından cin metoduyla iki defa büyüktür işareti kullanarak bu kullanıcının girdiği değeri sayı değişkenine atıyorum. Noktalı virgülümüzü unutmuyoruz. Ardından burada cout'la sayı değişkenini yazdıralım. Şimdi kaydettiğim zaman bir sayı giriniz yazdı gördüğünüz gibi. Ne yazalım? on beş yazalım. Yazdığımız zaman burada on beş sayısının görmektesiniz. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ee, birinci videomuzda neler öğrendik? Ee, değişken tanımlamayı öğrendik. Cout, cin yapılarını, return sıfır yapısını, main metodunun ne işe yaradığını, e, using namespace std'nin ne işe yaradığını ve kütüphaneler hakkında temel bir e, e, bilgi oluşturduk. Videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.